Yayınıma hoş geldiniz. Körfez ülkelerinin yeni abisi. Körfez ülkelerinin aslında her zamanki büyüğü. Körfez ülkelerinin artık geleceği Katar'da şekilleniyor. Türkiye'nin yeni askeri perspektifler ve yeni askeri koruma ve bunun yanında geliştirdiği son model silahlarla bölgede Körfez ülkelerini şemsiyesi altına alması başlıyor. Sürpriz gelişmelere gebe. BAE'ye, Suud'a, tabii ki Kuveyt'e ve bunun yanında Katar'daki askeri birliğimize de çok sayıda asker gidecek ve diğer Körfez ülkelerinde Türk mührü ve Türk askeri üssü geliyor değerli izleyenler. Prensipte anlaşmalar yapıldı. Körfez ülkeleriyle apayrı bir bahar açıldı. Aramıza girmek isteyenlere inat, çok daha saflar sıklaşacak. Körfez ülkeleri baktılar ki bunların acıması yok. Batı'nın acıması yok. Batı'nın hiçbir şekilde toleransı yok. Şimdi bu görüntülerde onun bir göstergesi. Büyük anlaşmalar yaptık ama eğitimi, turizmi hepsini geçin. Askeri anlaşmalar. Katar'da ek askeri üs ve Körfez ülkelerinin korunması için ortak bir askeri mekanizma. ABD'nin saltanatı mı sallanıyor? İngiltere'nin saltanatı mı sallanıyor? İnanın siz karar verin. Ama bilin ki Türkiye fena işler. Bizim için iyi işler ama Batı için fena işler yapıyor değerli izleyenlerim. Körfez ülkeleriyle aramız çok kötüydü. Görüntüde gördünüz, Maliye Bakanı'nın yüzü gülüyor. Ve tabii ki askeri alanda yapılan anlaşmalar çok da deklare edilmeyecek. Ama biliniyor ki Katar'a el sallayanlar, Katar'ı tehdit edenler çok büyük bir güçle karşı karşıya kalacaklar. Türkiye'nin jet cevabı olağanüstü gerçekten. Yüzler fena gülüyor. Anlaşmalar, birliktelikler düşman çatlatıyor. Körfez Ülkeleri Konseyi'nde görüşen bu güçlü duruş, bu güçlü ifade ve Erdoğan'ın burada özellikle masum çocuklara ve tabii ki sivillere yapılan bu saldırıları dünyaya soykırım olarak ilan ettiği şu dakikalar. Gerçekten zamanın durduğu anlar. Buradaki konuşmasında Erdoğan tabii ki birçok konuya değindi. Türkiye'nin bölgede barışı ve istikrarı desteklediğini, Körfez ülkelerine yönelik her adımın kendilerine yapılmış sayılacağını ve bununla birlikte yeni anlayışlara ve tabii ki bölgede güçlü bir duruşa ihtiyaç olduğunu belirtti. Körfez görev gücü hayırlı olsun. Körfez görev gücü geliyor. Kardeşlerimizle birlikteliğimiz ve kaynaşmamız çoğalıyor.
Çünkü İngiltere'ye bağlı, ABD'ye bağlı ve tabii ki onların her an şantajına bağlı yaşadılar. Körfez ülkeleri çok zor durumda. Belki bunu deklare edemiyorlar, belki konuşamıyorlar ama şu anda Suud'undan Kuveyt'ine, Kuveyt'inden tabii ki Bahreyn'ine ve bunun yanında tabii ki birçok ülke, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ın da birlikte olduğu bu ülkeler inanılmaz bir birliktelik sergiledi. Asker sayıları, çeşitliliği, ortak tatbikatlar geliyor. Körfez ülkelerinin korunması ve onların düşman işgaline karşı yoğun bir şekilde korunması da Türkiye'nin önderliğinde gelişecek. Başkomutan konuşacak, hepsi dinleyecek. Çünkü sizi bizden başka kimse koruyamaz diyor. Bu mesaj kapalı kapılar arkasında Körfez ülkeleriyle ilişkilerini geliştiren Türkiye'nin son salvosu diyebiliriz. Çünkü bölgede YouTube tabii ki kendi çıkarları için her türlü insani değeri hiçe sayan bir Batı medeniyeti karşımızda. Artık o süslü püslü o salonlarda güzel ve göze işte kulağa hoş gelen sözler kullanan Batı'nın iş fırsata dönüştü mü neler yapacağını gördü dünya. Bu geliş başka bir geliş. Bu geliş huzur gelişi. Körfez ülkelerine Türk'ün gelişi. Şimdi Erdoğan'ın konuşmasını dinleyelim isterseniz. Daha önce de neler söyledi? Daha birkaç gün önce tüm dünyanın gözünün içine baka baka.
Sizleri şahsım ve milletim adına en kalbi duygularımla selamlıyorum. Zirve toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Samimi misafirperverlikleri için emirlik makamlarına teşekkür ediyorum. Dünyamız koronavirüs salgını ve Ukrayna-Rusya savaşının ardından şimdi de Gazze'deki katliamların acı sonuçlarıyla karşı karşıya bulunuyor. Türkiye tüm bu krizlerde barışın yanında olmuş, adalet ve hakkaniyet temelinde çözüm için çalışmıştır. İklim değişikliğine de bu perspektiften yaklaşıyoruz. Sera gazı emisyonunda tarihi sorumluluğumuz %1'in altında olmasına rağmen kendi imkanlarımızı kullanarak çok önemli adımlar atıyoruz. 2053 yılı itibariyle net sıfır emisyon hedefini gerçekleştirmeyi öngörüyoruz.
2030 senesine kadar emisyon
Şimdi şunu söyleyeceğim sizlere. Türkiye'nin ekonomik paktı ve tabii ki yaptığı birçok anlaşma ve askeri anlamda geliştirdiği birçok silah sistemi şu anda Körfez ülkelerinin gündeminde. Körfez ülkeleri bizden gelişmiş hava savunma sistemleri tedarik edecekler. Bunlardan yakın dönemde yoğun bir şekilde seri üretim gerçekleşecek. Birleşik Arap Emirlikleri güvenilir, kaliteli ve kardeş ülke olarak gördükleri Türkiye'nin çok güçlü bir şekilde olmasıyla eksen kayması, yani Türkiye'ye yaklaşacak. Sonraki bazı ittifaklar bularak ülkelerindeki güvenliği böyle sağlamaya çalışan Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye'nin koruma şemsiyesiyle birlikte ve Türkiye'nin oradaki askeri üsleri ve büyük bir, evet şu anda büyük bir orada savunma kalkanı oluşturmasıyla daha özgün politikalar yürütecekler. Bunu yapmak ve bunun zamanının gelmesi de aşama aşama gerçekleşti. Biz değil miydik Libya'da üsleri kuran? Biz değil miydik Katar'da üsleri kuran? Şimdi görüyorsunuz, evet, SİHA'lar ve bu SİHA'larla mucizeler. Savaşların seyrini değiştiren bu SİHA'lardan her birinden önemli bir güç şemsiyesi oluşacak. Körfez ülkelerinde SİHA'larla yoğun bir şekilde ekipler ve filolar oluyor. Türkiye'nin önderliğinde Körfez ülkelerinin herhangi biri tehdit altında kaldığında örneğin 400 tane SİHA görev alabiliyor. Yanına yaklaşamazlar. Yanına yaklaşamazlar. Körfez ülkeleri bu adımlarıyla birlikte İran ile aralarındaki SİHA ve insansız hava aracı alanındaki bu uçurumu da gidermiş olacaklar. Her ne kadar görüşmeler ve normalleştirme görüşmeleri gerçekleşse de İran'ın tabii ki samimi olmayan politikası bölgede güveni kırıyor. Evet, şu anda durum bu. Körfez ülkeleri Türkiye'nin savaş endüstrisini tabii ki iliklerine kadar yaşıyorlar ve daha da yaşayacaklar. Ama şunu iyi bilin ki Türkiye Körfez'de. Evet, Körfez'de Körfez görev gücü ve üsler kuracak. Muhteşem bir dönemin kapısını araladık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bunun tabii ki emarelerini yakında tatbikatlar yapınca göreceksiniz. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.